Evet, şimdi yukarıdaki cümleyi okuyalım.
Evet.
Hadi cümleyi oku bakalım.
Burası başlık.
Evet, orası. Hayır, daha yukarıdakini. En yukarıdaki cümleyi.
Bu.
Evet.
Okuyayım mı?
Evet.
Aşağıdaki metni üç kez okuyup boş bırakılan yere yazalım.
Tamam. Şimdi üç defa oku bakalım.
Rana rana ne koktu, kekik koktu, rana ne koktu, Arel nane koktu.
Evet. Rana, bir Rana'yı, bir A'yı biraz uzatarak Rana diyoruz. Bir daha okuyalım.
Rana, Rana
Evet.
ne koktu, kekik koktu, Rana ne koktu, Arel nane koktu.
Oku. Bir daha okuyalım. Üç kez okuyalım.
Rana, Rana ne koktu, kekik koktu, Rana ne koktu, Arel nane koktu.
Tamam. Şimdi aşağıya yazmaya başlayalım.
Başlığı yazayım mı?
Başlığı yazıyorsun orta kısmı, evet. En üstte büyük harfle Rana yazıyoruz.
Tamam. Hepsi büyük harf değil mi?
Evet. Aferin. Şimdi aşağıya geçelim altına.
Bir daha Rana yazıyorum.
Evet. Yukarıdakinin aynısını yazıyoruz. Rana ne kok ne koktu?
Anne, bunlar neden böyle nokta nokta?
Efendim. O fotokopinin izleri çıkmış annem orada. Çekilirken iz çıkmış. O siyahlıklar var. Evet, onları önemli değil. Zaten orta kısma yazacaksın.
Tamam.
Oraya çok gelmeyecek yani. Rana.
Doğru yapıyorum değil mi?
Evet, doğru yapıyorsun.
Oluyor mu?
Oluyor. Ne koktu?
Ra, Rana ne Ra, Rana bir isim mi?
Evet, isim.
Rana ne koktu?
Hadi devam edelim.
Ne? Tamam. Çok mu yakın oldu?
Hayır hayır, devam et.
Koktu.
Evet.
<laughs>
Gülmeden. Ama bak orada bir ne var? Orada bir işaret var. Ne işareti var orada?